Unutmamalıyız ki sessizlik zulmün en büyük ortağıdır. Ve biz susarsak tarih de susar. Biz konuşursak sesimizle, dualarımızla ve vicdanımızla onların sesi olabiliriz. Filistin yalnız değildir. İnsanlık hala nefes alıyorsa orada hala bir umut vardır.
Bir şehrin adı artık direniştir.
Bu çağın tüm zalimliklerine maruz kalan, ümmetin sessizliğine şahit olan gençler olarak içinde bulunduğumuz tüm imkanların bizim en büyük imtihanımız olduğunun farkındayız.
What do you think about Gaza?
I think this is not a war, this is a genocide. In Gaza, the situation is getting worse day by day.
Okay, and do you think is it a subject of religion?
I think it is not a subject of religion or something. It's a humanity problem, all of humanity.
Yes, and what do you think about children in Gaza?
In Gaza, children don't scream for playing, but for living.
They scream for living. Yes, and as a last sentence, what do you want to say for Gaza?
I think it's good to die in our bed. I can say that.
Thank you.
Gaza isn't alone.
Gaza isn't alone. Yes.
Bizim meselemiz değil denilerek sessiz kalınan bu zulme, bugünlerde altı boşaltılmış insanlık duygularımla karşıyım. Unutmayın ki Gazze artık siyasi bir mesele olmaktan çıkmış bir insanlık meselesine dönüşmüştür. Ve bu insanlık meselesi hepimizin meselesidir. Sıra bir gün sana da gelecek, sessiz kalma.
Çocuklar uyurken susulur.
Özgürlükken
Birden denize.
Özgür Filistin.